Değişim zamanında sohbetimize devam edeceğiz. Değişim zamanında sektörleri konuşmaya devam ediyoruz. Yine stüdyomuzda kıymetli bir konuğumuz var. Öncelikle kendisine hoş geldiniz demek istiyorum. Link Bilgisayar Yönetim Kurulu Üyesi Şaban Geyik. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyoruz bizleri ağırladığınız için.
Biz teşekkür ediyoruz. Şimdi tabii özellikle baktığımızda bilişim, dijitalleşme bunlar artık pandemi sonrası çok hızlı hayatımıza girdi. Bundan sonra belki de en çok konuşulacak konular ve sektörler hızla dijitalleşiyor.
Evet.
Hızlı işbirlikleri ortaya çıkıyor ama önce ben Link Bilgisayar'la başlayalım isterim. Faaliyetlerinizi dinleyelim. Neler söylemek istersiniz?
Evet. Link Bilgisayar tabii 40 yıl önce yine bu değişim zamanından esinlenerek belki de ülkede bir dijital dönüşüm hedefiyle kurulmuş bir genç mühendislerin kurduğu ve ilk Türk sermayesiyle kurulan bir yazılım firması. Kurulma hedeflerinde tabii bu dijital dönüşümü sağlarken işletmelerin tüm iç süreçlerini yönetilebilir hale getirecek kurumsal kaynak çözümleri üretmişler ve ERP dediğimiz sektörde 40 yıldan bu yana da çalışmalarına devam ediyorlar, Ar-Ge yapmaya devam ediyorlar. 2000 yılında da Borsa İstanbul'a yine dahil olarak 2000 yılından bu yana da Borsa İstanbul'da da boy gösteriyoruz. Çalışmalarımız bir Ar-Ge temelli devam ediyor. İşletmelerin ihtiyaç duyduğu tüm çözümleri kullanıcı dostu arayüzlerle yapabilecek çözümler arayışında çözümler üretiyoruz. Ve bugüne geldiğimizde de artık bambaşka bir değişim zamanı diyerek farklı hedeflerle tekrar bir yola vizyon haritası koyarak çıkmaya devam ediyoruz.
Bir sektörü konuşalım isterim. Şimdi değişim zamanı dedik ve pandemi sonrasında dijitalleşmenin içine hızla aslında tüm dünya ekonomisi girdi.
Evet.
Birçok faktör geldi ve bundan sonra artık yapay zekayı konuşurken hayatımızın ayrılmaz bir parçası olacak ve bence daha çok konuşacağız artık dijitalleşme.
Evet.
O yüzden sektörü bir konuşalım isterim. Bilişim sektörünü nasıl değerlendirirsiniz? Mevcut durumunu ilk 9 ayı bitirdik. Kaldı 3 ay ama bundan sonrası için de tabii önemli olacak.
Evet. Tabii sektöre şöyle bakmak lazım. Ülkemiz de ciddi anlamda bir dijital dönüşüm geçiriyor ve orada ciddi ihtiyaçlar var. Bizler de tabii orada üzerimize düşen görevleri yerine getirmeye çalışıyoruz. Sektör tabii ki bahsettiğiniz gibi yapay zeka ve onun uzantısı çözümlerden hiçbir şekilde bu saatten sonra kaçış olmayacak şekilde o temelde ürünlerle daha çok hayatı kolaylaştırıcı çözümlere yönelmek zorunda. Bizler de tabii ki o tarafta hani Fokuslandığımız konular ve onun dışındaki faaliyet alanlarında da yapay zekayı doğru bir şekilde ve kullanışlı bir şekilde ürünlerimize adapte etmeye çalışacağız. Gelişen bir sektör, dediğiniz gibi bulut teknolojilerinin gelişmesi, yapay zekanın onun yanında gelmesi, IT tarafında altyapı yatırımlarının da güçlenmesiyle aslında bu dijital dönüşüm çok hızlı bir şekilde devam ediyor. Burada da aslında çalışmalara durmadan devam edip işte o trende yer alarak aslında uluslararası alanda da yarışacak ürünlerle ortaya çıkmamız gerekiyor. Bizim de fokuslandığımız, aslında hedeflediğimiz noktalardan birisi de o olacak. Hem ülkemiz kaynaklarını doğru şekilde değerlendirerek çözümler üretmek, hem de bunları uluslararası arenada da yarışabilir bir halde sunabilmek.
Şimdi tabii önemli bir anlaşma var. Oraya konuşalım isterim.
Evet.
Hatta detaylı değerlendirmenizi rica edeceğim. Sizi stüdyomuzda ağırlamışken Aselsan Net'te bir anlaşma söz konusu.
Evet. Evet.
Şimdi tabii özellikle baktığımızda Türkiye ekonomisi açısından yüksek katma değeri olan ürünlerin üretilmesi bu anlamda önemli.
Kesinlikle.
Yine her türlü dijital faaliyet, her türlü teknolojinin ön plana çıktığı ve sektörlerle işbirliği yapılması yüksek katma değer açısından oldukça kıymetli. Ben de çok önem veriyorum özellikle bu sürece.
Kesinlikle.
Nasıl değerlendirirsiniz? O anlaşmayı dinleyelim, içeriğini dinleyelim, neler katacak Türkiye'ye onları da konuşalım.
Evet. Önce şuradan başlayalım. Aselsan tabii ki çok kıymetli gözbebeği bir firmamız. Kendileri ülkemizin güvenliği, onun yanında şehir güvenliği ve trafik güvenliği alanında ciddi anlamda uzmanlaşmış yerli milli çözümler üretiyorlar. Bizler de tabii onlarla birlikte bir paydaş olarak bu projede yer alınca çok tabii ki gurur verici bir durum bizler için de ve hem bizim yol haritamızda da çok örtüşen bir proje oldu. Şimdi güvenlik projelerini biz genelde böyle belli katmanlar altında değerlendiriyoruz. Biz de o katmanlar içerisinde uzmanlığımızın yer alabileceği işte iletişim tarafında, görüntüleme tarafında, güvenlik ve bunların son kullanıcıya sunum tarafında, akıllı yazılımlar tarafında bizler de bu projede bir yer alacağız. Bunun içerisinde hem donanım çözümleriyle hem de bizlerin de üreteceği akıllı yazılımlar çözümleriyle bir görevimiz olacak. Tabii ki bu görev Türkiye satında 81 ili kapsayan da bir proje. Buradaki kritik tesislerde yapılacak olan güvenlik projelerinde bizlerin de üstlendiği görevler kullanılıyor olacak. Bu ürünlerle biz de orada yer alacağız.
Tabii bir yandan da özellikle birleşmeler de görüyoruz.
Evet.
Yine anlaşmalar bir tarafta, özellikle Aselsan Net açısından bir de Vitalis birleşmeleri var. Birleşmeler de bu anlamda işbirlikleri ve sonraki dönem için belki uzun vadeli planlarınızı konuşacağız birazdan neler yapılmalı kısmında ama Vitalis birleşmeyi de dinleyelim öncesinde.
Evet. Kesinlikle bu değişim zamanı dediğimiz yol haritasında aslında bu birleşme de çok kritik bir bizim için bir kilometre taşı adımlardan birisi. Vitalis Teknoloji Teknopark bünyesinde işlemleri yapan, Ar-Ge üreten, yapay zeka ve IoT dediğimiz nesnelerin interneti konusunda uzmanlaşmış bir firmamız. O firmanın da bize sağlayacak katma değerlerle birlikte az önce bahsettiğim o uluslararası arenada yarışacak ürünleri ortaya çıkartmak için çok kıymetli bir işbirliği bizim için.
Günün sonunda bizler beraber Ar-Ge yapıyor olarak ortaya çıkacak ürünler kıymetinde hem de teknoparklar bünyesinde yer alacak olan hedefimizi de sağlaması yönünde çok kıymetli bir işbirliğine dönüşecek. Buradan da çok değerli hem mevcut sektörlere hem de farklı faaliyet alanındaki sektörlere çıkacak ürünler hedefliyoruz. Hatta bunların yanında donanım artı ürünler demek lazım. Yani yazılım da bunun içerisinde dahil olacak. İleriki aşamalarda çok daha farklı ürünlerde de biz birleşmenin meyvelerini topluyor olacağız.
Tabii buradan aslında hem anlaşmaları, birleşmeleri konuşurken gündemdeki başka projeleriniz var mı? Özellikle bunları da dinleyelim isterim.
Evet.
Çünkü ilk 9 ayı bitirdik, 3 ay kaldı ama 2025 için de yine yeni projeler, yeni gelişmeler, işbirlikleri olacak mı?
Şöyle olacak çünkü biz buna değer veriyoruz. Yani bu şekilde gerçekten alanında uzman firmalarla yapılacak olan iş birlikteliklerinin firmaları büyüteceği ve onları gerçekten de hedeflerine daha kısa yoldan ve daha doğru şekilde götüreceğine inanıyoruz. Biz Link Bilgisayar olarak tabii ki birden fazla hedefler koyduk. Faaliyet alanlarımızı genişletme hedeflerimiz var. Savunma ve güvenlik tarafında bir taraftan devam ediyoruz. Kendi uzmanlık alanımız olan ERP tarafında süreçlerimiz devam ediyor. Orada yepyeni bir ürün çalışmamız var. Yeşil ERP dediğimiz daha çok ihracat yapan firmalarımızın işlerini kolaylaştıracak, karbon ayak izini de ölçümleyebilecek, bambaşka ihtiyaçlara çözüm sağlayacak bir ürün lansmanımız olacak. Onun yanında yine bizim trafik güvenliği, akıllı şehircilik alanında ve yapay zeka destekli karar verme mekanizmaları üretme alanında da ürünler hedefliyoruz. Bunları tabii ortaya çıkarttıktan sonra da hem uluslararası hem de ulusal alanda da farklı projelerde yer alarak biraz sistem entegratörü kimliğimizi de büyüterek projelerde yer almayı hedefliyoruz.
Şimdi önemli bir noktanın altını çizdiniz. Nasıl dijitalleşmeyi çok fazla konuşuyoruz. Bundan sonraki süreçte küresel iklim değişikliği nedeniyle sürdürülebilirliği de çok konuşacağız.
Evet.
ERP'lerin altını çizdiniz. Yine karbon ayak izi belki bu anlamda hem üretici açısından hem de ihracatçı açısından önemli olacak. Yurt dışında özellikle uluslararası cephede önemli hazırlıklar var buna dair.
Kesinlikle.
Biraz burayı konuşalım isterim. Nasıl uygulamalar, nasıl ürünler var ve sürdürülebilirlik kapsamı ve karbon ayak izi önemli olacak.
Evet, özellikle bizim müşteri kitlemizin de birçoğu üretim ve ihracat odaklı çalışan firmalar olduğu için aslında bu ürün bir anlamda da ihtiyaç olarak da önümüze geldi. Burada tabii ki bahsettiğiniz gibi 2026 yılında özellikle çok sert bir şekilde beklenen sınırda karbon düzenleme mekanizması, işte Birleşmiş Milletler'in koyacağı regülasyonlar ihracat tarafında aslında biraz dengeleri değiştirecek anlamına geliyor. O tarafta ilave işte vergilerin ortaya çıkması, firmaların ödevlerinin ortaya çıkması burada da dijital ihtiyaçları doğuracak. Biz de bu alanda verdiğimiz çözümlerin yanında işte ihracat yapan, üretim yapan firmalarımızın tüm ürettiği katmanlarda ürettiği karbon emisyonlarını ölçüm, bunların değerlendirilmesi, bunların ihtiyaç duyulan formlara dönüştürülmesi, akabinde de bunların giderilmesi için ortaya çıkacak çözüm önerileri şeklinde uçtan uca bir çözüm mekanizması sunmayı planlıyoruz. Bu planladığımız çözüm mekanizması full entegre bir şekilde sunmayı hedefliyoruz müşterilerimize. Ondan sonrasında tabii ki ülke olarak tabii yapacağımız çok şeyler ortaya çıkacaktır ama bizler de işin bu tarafındaki dönüşüm ihtiyaçlarını giderip Biraz da oraya katkı sağlamak istiyoruz. İşletmelerimizi bu yönde rahatlatmak istiyoruz aslında.
Şimdi tabii özellikle Aselsan Net'le yapılan anlaşma, birçok aslında teknoloji ağırlıklı projelerde tabii güvenlik konusu da önemli. Bunu da konuşalım isterim. Özellikle bu açıdan neler söylemek istersiniz güvenliğe dair? Özellikle yeni projelerinizin altını çizdiniz. Bir taraftan tabii karbon ayak izini konuşuyoruz, sürdürülebilirliği, ama güvenlik de bu anlamda ön plana çıkıyor. Nasıl değerlendirirsiniz?
Evet, güvenlik aslında yani dünyamızın da yaşadığı, şu anda konjonktürün de yaşadığı en büyük ihtiyaçlardan bir tanesi. Ülkenin güvenliği, sınırın güvenliği, tesislerin güvenliği gibi katmanlarla bu şekilde insanların kendi güvenliğine kadar indirgenecek bir konudan bahsediyoruz aslında. Bu tarafta tabii ki güvenlik ihtiyaçları elektronik güvenlik sistemleri anlamında, siber güvenlik sistemleri anlamında da ayrışabiliyor. Bizler o tarafta tabii ki uzmanlık alanlarımızdan birisi bu arada güvenlik teknolojileri. Senelerdir bu sektörde yer alıyoruz. O tarafta da aslında yerli milli çözümlere odaklanarak ve yazılım gücümüzü de kullanarak aslında güvenliğimizi kendimiz kontrol edebilir hale gelmeyi hedeflememiz gerekiyor. Bizler de o yönde aslında biraz daha motive şekilde çalışıyoruz.
E-dönüşüm uygulamalarını da konuşalım.
Evet.
Çünkü aslında biraz daha sürdürülebilirlikle belki bunu bağdaştırmak daha doğru olacak. Çünkü dünyada baktığımızda önemli düzeyde ülkelerin masasındaki birinci madde olarak görüyoruz aslında.
Evet.
Evet, teknoloji destekli ama doğaya da zarar vermeden ya da geri dönüşüme birçok aslında ürünü sağlayabilecek o karbon ayak izi başta olmak üzere birçok konuyu konuşuyoruz. E-dönüşüm projelerini de konuşalım isterim.
Aslında 2000'li yıllardan beri ortaya çıkan aslında Link'in de sürekli bünyesinde olan e-dönüşüm projesi, işte e-fatura, e-irsaliye, e-ihtiyaç duyacak e-dokümanla alakalı aslında Link Bilgisayar çözümler üretiyor. Kurumlarımızın tabii ki bu tarafta hem kağıt tasarrufundan hem zaman tasarrufundan hem de bunların verimliliği açısından da çok önemsediğimiz bir konu. O tarafta tabii ki biz sürekli gelişimler yapmaya devam ediyoruz. Aslında e-dönüşümü bir anlamda dijital dönüşüm, diğer tarafta da endüstriyel dönüşüm. Aslında Endüstri 4.0, oradan 5.0'a geçişlerde bir katman gibi düşünüyoruz. Aslında sunulacak olan çözümlerin hepsini kapsaması gerektiği hedeflerimiz var burada. Onu o şekilde olduğunu düşünüyoruz. Çünkü endüstri dönüşümü yapabilmen için e-dönüşümü, onun yanında dijital dönüşümü, dijital altyapı dönüşümünü yapmanız gerekiyor. Bizler de o tarafta tabii ki üzerimize düşeni yapacağız ve devam ettirmek için de bu taraftaki ihtiyaçları sürekli analiz ederek ve mevzuata hakim ekiplerimizin sayesinde de aslında ürünleri geliştirmek hedefliyoruz.
Bir yandan da özellikle sizi ağırlamışken stüdyomuza sormak isterim. Sektörün neye ihtiyacı var? Neler yapılırsa çok daha zaten katma değeri yüksek, verimliliği ve katma değeri artar, onları da konuşalım.
Aslında şuna bağlayacağım onda. Bizim bir Link Akademi diye de bir çalışmamız var. Aslında sektörün gerçekten de insan gücüne, yetişmiş insan gücüne kesinlikle bir şekilde ihtiyacı var. Bizim o tarafta gerçekten yapmamız gereken, yatırım yapmamız gereken konularımız olduğunu düşünüyoruz. Biz Link olarak bu tarafta gerçekten de genç beyinlerimizin ülkemizde devam etmesi adına bu akademiyi çok önemsiyoruz. Onunla birlikte de aslında bambaşka işin boyutlarının ortaya çıkacağını düşünüyoruz. Onun yanında tabii ki yatırım yapılan, kullanılan teknolojilerin yerlileşmesi, onların kontrollerin bizde kalması çok kritik. O taraftaki yatırımların da işte kurulacak olan sistemlerin de bir şekilde o yöne evrilmesini gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü kontrol edemediğin sistemin sizin sisteminizde olmasını iddia etmeniz çok zorlaşıyor. İşin hangi boyutunda sizin kontrolünüze girdiği çok önemli bizce. Yani o taraftaki yatırım yapılacak olan ürünler, kullanacak olan ürünler, teknolojiler, bunların desteklenmesi bizlerin aslında önemsediği en önemli konular.
Tabii bir yandan da özellikle şirketin 2025 hedeflerini de konuşalım. Hem kısa vadeli hem de uzun vadeli hedefleri konuşalım hatta.
Evet.
2025 biraz daha artık çok az kaldı 2025'e. Hem onu konuşalım hem de uzun vadede özellikle Link Bilgisayar olarak neler yapmak istiyorsunuz onlara da değinelim.
Yani 2024'ün son çeyreğine girdik. Bu tarafta tabii ki iş hacmi açısından biz yüksek hedefler koyduk. İş hacmi olarak yıl sonuna doğru hedeflediğimiz yüksek hedefe gitmeyi şu anda bekliyoruz. Yani geçen senelere göre şu anda yaklaşık olarak iş hacmimizi 9-9,5 katına çıkarmış durumdayız. Bunu devam ettirip daha önce bahsettiğim konuların da aslında 2024 yılında sonlanması, işte teknopark süreçleri, birleşme süreçleri, bunların Ar-Ge'leriyle alakalı çalışmaların tamamlanmasıyla aslında 2025 yılında biz biraz daha uluslararası arenada boy göstermek, orada bir sistem entegratör kimliğimizle yerli milli çözümlerimizi de kullanarak aslında o pazarda biraz daha yer almak istiyoruz. Koyacağımız hedefleri daha üste çıkartarak, onun yanında tabii Ar-Ge'den vazgeçmeyerek, o çok kritik bizim için. Ar-Ge yapmaktan vazgeçmek demek aslında bu ülke için çok daha kötü sonuçları doğurabileceğini düşündüğümüz bir karar bizim için. O yüzden de Ar-Ge'mizi de yanında taşıyarak aslında 2025'te bambaşka katma değerli ürünlerle hem güvenlik tarafında hem savunma tarafında hem de yapay zeka, işte endüstri dönüşümü tarafında yer almak istiyoruz.
Son olarak sektöre dair, Link Bilgisayar'a dair söylemek istedikleriniz varsa onları da alalım.
Yani şunu da bahsetmeden geçmeyeyim. Link Bilgisayar 1 Ekim tarihi itibariyle Borsa İstanbul'da Yıldız Pazar'a yükseldi. Onunla alakalı da tabii ki bizleri takip eden, bizlerle paydaş olan herkese çok teşekkür ediyoruz. Bizler büyük bir motivasyonla aslında değişim zamanının gereklerini de yerine getirerek aslında büyük hedeflere doğru gitmek için çalışmamıza devam ettireceğiz. Herkese çok teşekkür ediyoruz bu yönde.
Link Bilgisayar Yönetim Kurulu Üyesi Şaban Geyik efendim çok teşekkür ediyorum değerli katkılarınız için.
Ben çok teşekkür ederim bizleri ağırladığınız için.
Teşekkür ediyoruz ve değişim zamanında.